Gölge Baroks. Yazan ve okuyan Taner Balyemez. Bölüm 1. Ay ışığı tüm gücüyle parlayarak gecenin karanlığını aydınlatıyordu. Tatlı, yumuşak ışık ulaşabildiği tüm gölgeleri korkutup uzaklara kaçırıyordu. Gecenin kraliçesi olan ay, güneşten ödünç aldığı sihirli ışığı dünyayla paylaşıyordu. Yansıttığı bu ışıkla şehirleri, sokakları aydınlatıyor, denizin üzerinde yansıyarak izlemesi eğlenceli yakamozlar oluşturuyordu. Dünya ile yaptığı küçük dansıyla okyanusları ve denizleri yerinden oynatıyordu. Kraliçe, milyarların bildiği bu gerçeklerin dışında kalan, sadece bir grup insanın haberdar olduğu, gözle görünmeyen, bilinmeyen diğer dünyalara da hizmet ediyordu. Güneşten aldığı ışın en çok ve en yoğun olduğu zamanlarda, yani dolunaylarda, ışığın odaklandığı belli noktalarda tuhaf yapılara sahip olan büyülü kapılar açma gücüne de sahipti. Eskilerde yüksek varlıklar tarafından bakımı yapılan bu kapıların çoğu zaman içinde bozulmuş ve kullanımdan kalkmıştı. Geriye kalan birkaç tanesi ise güç bela varlığını sürdürmekteydi. Ay ışığının bu kapılardan birinin üzerine denk geldiği nadir anlardan biri de bu gece gerçekleşmek üzereydi. 21 Aralık, yani en uzun günün gecesinde iki kara parçası arasında akan denizin üzerine kurulmuş devasa köprünün doğu ayağının zirvesinde açılmak üzereydi. Kapı boşluğun içinde sıcak bir gündeki gibi havanın dalgalanması gibi dalgalanarak oluşmaya başladı. Küçük dalgalanmaları daha büyükleri izledi. Durgun su yüzeyine düşen yağmur damlaları gibiydi ve geçen her saniye şiddeti arttı. Kapının havayla temas eden kenarları alev almış gibiydi ama ne ateş ne de duman vardı. Bir süre daha ayın ışıkları kapının merkezi üzerinde odaklandı. Sonra dalgalanmalar aniden durdu ve bir aynanın yüzeyi kadar berraklaşarak hareketsiz kaldı. Ay ışığı artık açılmış kapının içinden geçip gidiyordu ve arka tarafına geçemediği için o kısım neredeyse zifiri karanlık kalıyordu. Kapı sonunda tamamen açılmıştı. Bir süre daha bu şekilde açık kalabilirdi. Ancak ayın önünden zamansız geçen bir kara bulut ay ışığının önünü kesti. Kapı gücünü kaybetmeye ve kenarlarından başlayarak küçülmeye başladı. Etrafındaki alevi andıran hareketlenme yeniden başladı ve kırılgan yapısı her an bozulabilecek gibi görünüyordu. Tam bu sırada kapının içinden süratli, şekilsiz bir silüet dışarıya fırladı. Bulut ayın ışığını tamamıyla kapattığında kapı da dalgalanarak hiçliğe karıştı. Yabancı silüet gecenin karanlığında hiç dikkat çekmeden büyük bir hızla uçmaya devam etti. Uçmak için kanat çırpmıyordu. Kanat ya da tanımlanabilir bir şekli de yoktu. Yanan bir ateşin alevlerindeki gibi kıvrılıp bükülüyor ve şekilden şekle giriyordu. Rengi siyahtı ve bu gecenin içinde görünmez olmasını sağlıyordu. Cisimsiz yaratığın adı Baroks'tu. Geçmiş zamanlarda kendisine verilen isimle o bir cincikti. Gölgeler dünyasının bir varlığıydı.
"Eyvahlar olsun," dedi panik dolu bir sesle. "Yine geciktim sanırım. Şu lanet bulut yüzünden. Neredeyse kapıda tam üzerime kapanıyordu. Yıllar öncesinde olduğu gibi iki boyut arasında sıkışıp kalacaktım. Geri dönünce gelecek tahmincilerinin yakasına yapışacağım. Bu tür şeyleri neden daha önce söylemezler ki sanki, diyerek kendi kendine söylenmeye başladı. Tam bir küfür savurmak üzereyken zihninde yankılanan bir ses yüzünden aniden durmak zorunda kaldı. "Baroks," dedi neşeden uzak bir ses. Sert ve emredici bir tona sahipti. "Yine geç kalıyorsun. Acele et. Yoksa seni bir mum alevinin önüne bağlayıp bırakırım. Belki de bir meşalenin," dedi tehditle dolu olan ses. Ateşin ışığı, Baroks gibi gölge yapılı yaratıklara verilen en büyük cezalardan biriydi. Ay ışığı onların bedenlerine nazikçe dokunurken, alevlerden gelen ışıklarsa gölge bedenlerini delip geçiyordu. Bir de güneş ışığına direkt maruz kalmak vardı. Gölge sakinler için intihar etmenin en etkili yolu buydu. "Efendim," dedi Baroks. "Henüz geç kalmadım. Saat farkı yüzünden kapılar geç açıldı. Ben de tam yolumun üzerinde uçarken siz seslenince, yani hızlı uçarken aniden durdum. Aslında yoksa oyalanmıyordum, tam gidiyordum ki..." "Kes sesini. Seni beceriksiz varlık. Sana söylediklerimi hatırlıyorsun değil mi? Sana verilen emirleri sakın unutayım deme." "Hiç unutur muyum? Unutmam efendim. Hatırlıyorum efendim." "Güzel. Öyleyse neden hala orada duruyorsun?" diye bağırdı efendi dediği ses. Baroks eski hızından daha yüksek bir hıza çıkıp hedefine uçmaya başladı. Bunu yaparken de verilen görevleri aklından tekrarlıyordu. Bazı emirlerse saklıydı ve görev sırasında duruma göre ortaya çıkacaktı. Bu yüzden aralıklarla emirlerini kontrol etmesi önemliydi. İlk görevi hala yüksek tanrılara dua eden eski rahibelerin soyundan gelen bir kadının dileğini yerine getirmekti. Kadının yaşadığı apartmana ulaştığında oturduğu katın penceresinden gizlice onu izlemeye başladı. Kadın 30'lu yaşlarında yalnız yaşayan ve tek dileği ruh eşini bulabilmek olan çok güzel bir kadındı. Tüm gençliğine ve güzelliğine rağmen bir türlü doğru insana denk gelemiyordu. Ne zaman hayatını birine açacak olsa bencil, narsist ve duygudan nasibini almamış birine denk geliyordu. Bu yüzden kalbi çok kırıktı. Hayata küsmüş ve yaşadığı hayattan keyif alamıyordu. Her geçen gün yaşama enerjisi bir parça daha düşüyordu. Baroks kadının geçmiş hikayesine göz attığında bu durumun ne kadar doğal olduğunu gördü. Kadının hayatta başarısız olması için ne kadar kötü etken varsa hepsi bir araya gelmiş gibiydi.
Tüm uğursuzlukların beden bulmuş hali gibiydi bu kadın. Doğduğu gün ayın 13'üydü. Yani ruhlar dünyasının en karanlık günü. Etkisinde kaldığı takım yıldızlardan pozitif etkili olanlar arkasında yükselmişken negatif olanlar tam karşısında kalmıştı. Yıldızların etkisini asla küçümsemeyin. Bunlar yetmezmiş gibi bir de etrafında kendisini kıskanan insanların, dostum dediği arkadaşlarının kötü bakan gözlerine ve fısıldanarak söylenen kötü temennilerine de maruz kalıyordu. Kötücül niyetler ve duygular fena şekilde bulaşıcıdır. Bazı insanlarsa bir mıknatıs gibi belayı kendine çekerler. Ve hepsinden önemlisi ona destek olacak, onu sevgisiyle saracak ve görünür görünmez her şeyden koruyabilecek bir aileye sahip olamamıştı. Bu hayatta tamamen tek başınaydı. Ancak ettiği dualar ve sessiz yakarışlar öbür alemlerden duyulmuştu ve kötüye giden gidişat bugün itibariyle iyiye dönecekti. Karma gerçekti ve iyi insanlar iyi bir hayatı hak ediyordu. Bunu da sağlamakla görevli olan varlık Baroks'tan başkası değildi. Baroks tüm gücüyle bunu başaracaktı. İnsanların kaderleri ince uzun iplikler gibidir. Yaşadıkları süre boyunca iplikler bir sarmaşık misali uzamaya devam ederler. Bu iplikler uzadıkça çevrelerindeki diğer ipliklere dokunurlar. Bazen dokundukları ipliklere bağlanırlar, hatta onlar da birleşip düğüm olurlar. Bazen de dokundukları ipliğin renginden, kokusundan bir parça alıp yollarına öylece devam ederler. Bazı insanların iplikleri kalındır ve diğer iplikleri kendilerine çekebilirler. O insanlar için enerjisi yüksek ya da karizma sahibi oldukları söylenir. Bazı insanların iplikleri ise aksine ipincedir ve çevrelerindeki diğer ipliklerden kolayca etkilenip zarar görebilirler. Işıktan mahrum narin bir çiçek gibi solabilirler. Bu şanssız kişiler bazen başka bir ipliğin akışına kapılıp onunla bir ilerlerler. Bazen de diğer iplik tarafından özümsenerek istemedikleri bir hayata kapana kısılıp kalırlar. İnsanlar bu ipliklere kader adını verir. Ama bildiklerinin aksine önceden yazılmış filan değildir. Her gün, her saniye değişir, değiştirilir. İnsanlar bu iplikleri göremedikleri için ne olduğunu farkında bile değiller. Ama beden ve ruh sağlıkları üzerinde ciddi etkilerini yaşarlar. Bu yüzden insanlar fal, burç, nazar, büyü gibi birçok farklı isim koymuşlardır. Ancak hiçbiri tam olarak bu etkinin karşılığı değildir. Şanslı olanlar bu etkileşimleri mutluluk olarak deneyimler. Şanssız olanlar ise bazen hasta olurlar. Bazıları da depresyona girer ve mutsuz olurlar. Baroks bu iplikleri görebiliyordu. Belli bir ölçüye kadar bu ipliklere yön de verebiliyordu. Yüksek varlıkların bazıları bu iplikleri kesip yeniden bağlama kudretine de sahipti. Ama varlıklar artık bu dünyada yoktu. Onlardan geriye kalan yardımcı konumundaki efendiler ise gölge varlıklarını elçi olarak kullanırdı.
Ancak bu elçilerin de güçleri oldukça kısıtlı olurdu. Çekiştirmek suretiyle ayrı durması gereken iplikleri ayırabiliyor, beraber olması gerekenleri ise birbirlerine bağlayabiliyorlardı. Rengini kaybetmiş ipliklerin bir parça renklenmesini sağlayabilirlerdi. İyi ile kötü arasındaki denge olan karmayı da bu şekilde kontrol edebiliyorlardı. Ancak bunu yapabilmelerinin tek yolu doğru zamanda doğru yerde olmalarıyla mümkün oluyordu. Kafasına göre müdahalede bulunmaları imkansızdı. İzlemeye devam ettiği kadın oldukça yorgun ve tükenmiş görünüyordu. Kadının adı Peri'ydi. Kumral uzun saçları ve buğday renginde pürüzsüz, güzel bir yüze sahipti. Yeşil derin bakan gözlerinin altı yorgunluktan dolayı bir parça morarmıştı. Vakit henüz erken olmasına rağmen yatmak üzere hazırlanıyordu. Baroks pencerenin içinden geçip süzülerek kadının yanına gitti. Hızlı hareket ettikleri zaman bazen hassas insanlar tarafından fark ediliyorlar ve irkilmelerine sebep oluyorlardı. Peri'nin kulağına en tatlı sesiyle bir şeyler fısıldamaya başladı. Onu telkin altına almak istiyordu. Peri hali hazırda uyumaya hazırlandığı için duydukları ona kendi düşünceleriymiş gibi geldi. Bir anda canlanıp uyumaktan vazgeçti. Üzerine güzel kıyafetlerinden giydi ve hızlıca hazırlanarak dışarı çıktı. Aniden kendini enerjik hissetmeye başlamıştı. Canı kahve çekmişti ve evine yakın bir kafenin kahvesine de bayılıyordu. İçinde bir his o kafede olması gerektiğini söylüyordu. Bu akşam o kafeye Peri'nin ipliğine uygun 5 adam gelip gidecekti. İplikleri okuyan ve sonraki günlerdeki olası durumları tahmin eden gelecek tahminciler böyle söylemişti. Baroks bir parça geciktiği için olasılıklardan birinin solduğunu fark etti. Ama hala 4 sağlam olasılık vardı. Onlardan biri Peri'yi görüp beğenecek, tabii ki Baroks'un katkılarıyla olacaktı bu iş, ve kadının yanına gelip ona eşlik edecekti. Sonraki buluşmalarında bir barda görüşecekler ve dans edeceklerdi. Peri gerçekten çok güzel dans edebiliyordu. Ancak kalabalıkta dans etmek için yeterli güven ve cesareti yoktu. Yine de biraz içki ve Baroks'un etkili telkin gücüyle halledilemeyecek bir şey değildi. Bir kere dans etmeye başladığında kaderindeki erkeğin dikkatini çekecekti ve sonrasında güzel olaylar kendiliğinden birbiri ardına gelişecekti. Karma böyle olması gerektiğini söylemişti. İplikler birbirine dolanacak ve daha güçlü bir şekilde yollarına devam edeceklerdi. Baroks'un işi bu kadar basitti. Baroks aklında aşk düşünceleri ve yaptığı planın mükemmelliğini düşünürken hemen ardından takip ettiği periyi gözden kaybettiğini fark etti. Ani bir duruş ve geriye doğru yapılan hareket ile gerisin geri uçmaya başladı. Onu bir sokak sanatçısının söylediği umutsuz bir aşk şarkısını dinlerken buldu. Zaman geçiyordu ve yanına gidip bunu ona da söylemek istedi. Bu esnada olasılıklardan biri daha solmaya başlamıştı. Zaman tamamen onlara karşıydı.
Her ne kadar acelesi olsa da dikkatli olmalıydı. Görünmez olsa da bazen hareket halindeyken havada bulanık bir dalgalanmaya neden oluyordu. Bundan evvelki görevlerinin birinde bir binayı bir grup özel insanla doldurması gerekiyordu. Ancak acele ettiği için dalgalanan varlığı birkaç kişinin dikkatini çekmiş, onun gaz kaçağı olduğunu düşünen insanlar panikle itfaiyeyi ve polisi aramışlardı. Galeyana gelen başka birisi binada yangın olduğunu bağırınca etraf bir anda panayıra dönmüştü. Bina ve etrafı hemen boşaltılmıştı. Yakındaki sokaklar ise yangını söndürmek için gelen görevliler ve gitmesi gerektiği halde olayı izlemeye çalışan meraklı insanlarla dolmuştu. Özel insanların ise her birinin yolu ayrı bir sapağa sapmıştı. Sonuç olarak o görev yüzüne gözüne bulaşmıştı. O gün bir araya gelmesi gereken iplikler bir araya gelememişti. Ve bu durumu telafi etmek için birçok gün ve emek harcanması gerekmişti. Baroks şarkı söyleyen grubun tepesindeki yol ışığını gözüne kestirdi. Yeteneğini kullanarak lambanın şekline girdi. Bu onun en iyi olduğu özelliklerinden biriydi. Bu yüzden ona gölgelerin Baroks'u diyorlardı ve bu isminin hakkını da veriyordu. İstediği maddenin gölgesinin şekline girerek içinde saklanabiliyordu. Lambanın gölgesinden çıkıp direk boyunca usulca yere doğru süzüldü. Kimsenin lamba direğine baktığı yoktu ama tedbiri de elden bırakmak istemiyordu. Önce bir çöpün gölgesine, oradan en yakındaki insanın gölgesine sıçrayarak Peri'ye ulaşmaya çalıştı. Ancak onu kalabalıkta bulamadı. Kadını yine kaybetmişti. Küçük bir küfür savurup geldiği yoldan geri döndü ve onu aramaya başladı. Kafe yolu boyunca kadını göremedi. Kafenin penceresinden baktığında onu içeride de bulamadı. İçinde panik duygusu aniden arttı. Bir olasılık daha göz açıp kapayana kadar kaybolmuştu. Gökyüzüne doğru yükseldi ve bir kartal gibi gözlerini dört açarak aşağıdaki insanlar arasında kadını aradı. Peri'yi iki sokak ötede bir bardan içeri girmek üzereyken son anda görmeyi başardı ve hemen peşine düştü. Ona kafeye gitmesini tembihlemişti oysa. Neden bir bara giriyordu ki? Belki de dinlediği şarkı yüzünden kahve yerine içki içmeye karar vermişti. İnsanlar özgür iradeli olunca sonuçlar da böylesine kestirilemez oluyordu işte. Baroks dikkati elden bırakmadan gölgeden gölgeye geçerek bardan içeriye girdi. Etraf sigara ve yapay sis makinesinin dumanlarıyla doluydu. Bu onun için mükemmel bir kamuflaj sağlıyordu. Etrafta biraz dolaştı ve Peri'yi barda kendi halinde otururken buldu. Burası ona ruh eşi bulmak için uygun bir ortam değildi. Buraya çok daha sonra ona uygun olan bir adamla tanıştıktan sonra birlikte gelmeleri planlanmıştı. Diğer yandan onu kafeye göndermek ya da kafedeki uygun adamları bekleyip buraya sürüklemek de zaman kaybı olacaktı. Artık yeterli zaman yoktu. Çaresizce yukarıya yükseldi ve birkaç tur attı. Kadının ruh eşi olabilecek potansiyeldeki ipliklere odaklandı.
Yapabildiği en hızlı şekilde iplikleri okudu. Hepi topu iki uygun olasılık bulabildi. Onca insan içinden sadece iki kişi. Kafenin sahip olduğu olasılık da aynıydı en azından. Adamlardan biri oldukça yakışıklıydı ve iyi de bir işe sahipti. Ancak çoktan başka kızlar tarafından kapılmıştı. İki sahte güzel ve para avcısı kadınla beraber deliler gibi dans ediyordu. Bir şekilde o kadınları adamdan uzaklaştırmanın yolunu bulmalıydı. Bu gece kesinlikle şansı yaver gitmiyordu. Baroks diğer adamın boşta olduğunu görüp yanına süzüldü. Adamın kulağına telkinlerini fısıldamaya başladı. Bu adam da yakışıklı sayılırdı. Çok parası yoktu ama oldukça romantik biriydi. Onu seven birine verecek fazlasıyla sevgisi vardı. Ancak onun da kalbi kırıktı ve bu yüzden alkolü biraz fazla kaçırmış, hafiften sarhoş olmuştu. Tam adamı ikna etmiş, onunla birlikte bara doğru gidiyordu ki Peri'nin bardan kalktığını gördü ve içindeki panik duygusu alarm vermeye başladı. Görünmeyi bile göze alarak hızla kadının yanına uçtu. Peri hesap lütfen diyordu. Baroks sesinin tüm hoşluğuyla barmenin kulağına seslendi. Bir içki daha, bir içki daha, bizden olsun de diye seslendi. Barmen kadına yaklaşıp bir içki daha diye sordu. Bizden diye ekleyerek gülümsedi. Oldukça çekici yüz hatlarına sahipti. Peri ufak bir tereddüt yaşadı ama madem bedavaydı bir içki daha içebilirdi. Barmenin gözlerinin içine baktı ve tamam bir içki daha dedi en tatlı gülümsemesiyle. Kadının içindeki kalkıp gitme isteği barmenin yakışıklı yüzü ve koyu mavi gözlerinin etkileyici bir şekilde üzerine dönmesiyle son bulmuştu. İçindeki aşık olma hissi yine yükselmişti. Midesinden gelen bir kasılma boğazındaki düğümlenmeyle son buluyordu. Bu gece onun aşık olması için en uygun gecelerden biriydi. Barmen Peri'nin önüne koyduğu bardağı içkiyi doldurmaya başladı. İçki bardağı tam dolmuştu ki sarhoşluktan olsa gerek dengesini kaybeden bir adam geri geri gelip barın üstündeki bardağı koluyla çarptı. Sonuç tam bir felaketti. İçkinin tamamı Peri'nin kıyafeti üzerinde iğrenç bir desen bırakarak dağıldı. Çarpan adam Baroks'un bulduğu sarhoş olmuş ikinci olasılıktı. Kadına yaklaşmak için yapabileceği en büyük sakarlığı yapmıştı. Peri sesini bile çıkartamadan öylece kala kaldı. Barmen sarhoş adamı yakaladığı gibi köşede bekleyen korumaya fırlattı. Koruma da aynı uygulamayı dışarıdaki çöp kutusuna doğru yapacaktı. Bu barın en iyi özelliği kendini bilmeden içenlere karşı tolerans barındırmamasıydı. Barmen Peri'ye iyi olup olmadığını sordu. Kadının sinirleri bozulmuş, ne tepki vereceğini ya da ne söyleyeceğini bilemiyordu. Utangaç ve mahcup bir halde hesap lütfen diyebildi. Barmen lütfen benim ikramım olsun derken Peri'nin gözlerinin içine bakıp gülümsedi. Adamın aklından kadının telefonunu istemek geçiyordu ki aniden gelen sert bir iç ses hayır diye bağırdı.
Oysa isteseydi alabileceğinden oldukça emindi. Kadınlar ona bayılırdı. Baroks insan olsaydı şu an öfkeden kuduruyor olurdu. Bu kadar çok aksilik yaşanması mümkün değildi. Geri döndüğünde gelecek tahmincileriyle ciddi bir şekilde konuşması gerekiyordu. Bunların hiçbiri olmamalıydı. Hele bir de barmenin kadına asılmaya kalkması, hayır, o bir gecelik aşk aramıyor diye bağırdı sert bir sesle. Peri ıslak ve alkol kokan bir halde dans eden insanların arasından ilerleyip barın çıkışına yöneldi. Baroks kadının eve dönmek niyetinde olduğunu fark ettiğinde onu durdurmak istedi ve kulağına doğru seslendi. Ama Peri onun sesini duyamayacak kadar üzgün ve sinirliydi. Baroks bu sefer ilk seçenek olan zengin ve yakışıklı adama doğru yöneldi. Peri tam adamın yanından geçerken Baroks adamın kulağına doğru seslendi. Kafanı kaldır ve yanından geçen kadına bir bak. Ne kadar da güzel. O rüyalarının kadını olabilir. Adam kafasını yavaşça kaldırdı ve Peri ile karşı karşıya geldi. Kadını görünce bir kahkaha eşliğinde "Bu yeni moda mı bebeğim?" diye sordu. Adamın yanındaki kadınlar ise çirkin kahkahalar atarak gülmeye başladılar. Peri önünde dikilen adamı eliyle iterek yolunu açtı ve "Sersem şey" diye bağırdı. Adam da onun arkasından "Sürtük" diye bağırdı. Baroks yukarıdan bütün olanları çaresizlik içinde izliyordu. Saçları olsaydı şu an onları tek tek yoluyor olurdu. İşte başlamadan biten bir aşk daha. Efendim yine köpürecek dedi telaş ve korku dolu bir sesle. Peri lekeli üstüyle hışımla dışarıya fırladı. Gözünde yaşlar peşi sıra akıyordu. Kendi kendine beceriksizce yaptığı makyajı akmış ve gözlerini silerken tüm yüzüne bulaştırmıştı. Şimdi bir aynaya baksa kendini bir pandaya benzetip sinirden de olsa gülmeye başlardı. İşte bir gecesi daha böyle bir felakette sona eriyordu. "Neden bu kadar şanssızım ki ben, Tanrım?" diye sordu acı bir serzenişle. Gördüğü ilk taksiye elini uzattı ve onu durdurup bindi. Bu haliyle eve geri yürüyecek cesareti yoktu. Baroks, Peri'nin ayaklarının altından sürünerek onunla dışarı çıkmış, kadını takip ediyordu. Kadın taksiye binerken Baroks yukarıya yükseldi ve ilerleyen taksinin peşine takıldı. Peri oturduğu sokağın köşesinde indi. Baroks yavaşlayan taksinin duracağını anlayarak bahçedeki bir ağacın gölgesiyle birleşti. Amacı onu evine kadar usulca takip etmekti. Şu saatten sonra ne yapabileceğini bilmiyordu. Çok fena çuvallamıştı. Ancak bu başarısızlıkla geri dönecek de değildi. Bir şekilde telafi etmenin yolunu bulması gerekiyordu. Sokaklar bomboştu ve bu Peri'yi korkutuyordu. İçinden gelen takip ediliyor olma duygusunu bir türlü üzerinden atamıyordu. Sürekli olarak arkasına dönüp bakıyor ve bir şey göremediğinde de kendisini bir aptal gibi hissediyordu. Kendi apartmanının güvenli sınırlarının içine girdiğinde bir rahatlama sardı içini. Ama bu çok uzun sürmedi. Takip edilme duygusu asansörde ve kendi katının koridorunda da devam etti. Tam anahtarlarını çıkartmış, kapısının kilidini döndürürken arkasından hareket eden bir dalgalanma hissetti. Küçük bir çığlık atıp arkasına döndüğünde hiçbir şey göremedi.
Dalgalanmanın olduğunu tahmin ettiği bölgeye doğru kafasını çevirdi. Dairelerin uzak köşesinde pencerelerin önünde duran ağaçlı bitkilere baktı. Saksıların gölgelerinin arasında bir çift turuncu gözün ona doğru baktığından emindi. Bu sırada asansörün kapısı açıldı ve içinden 30'larında bir adam çıktı. Peri'nin dikkati asansörden çıkan adama kaydı ve bir an için kafasını geri çevirdiğinde gözler ortadan kaybolmuştu. "Siz iyi misiniz?" diye sordu adam. "Şeytan görmüş gibi bir haliniz var." Kadının küle dönmüş yüzü sebebiyle endişe duymuş ve ona yardımcı olmak istemişti. Kadının saçı dağılmış, makyajı akmış ve elbisesi içki lekesiyle kirlenmişti. Kötü bir gece geçirdiği her halinden belliydi. "Yok, hayır. Bir an için bir şeyler gördüğümü sandım. Sanırım fazla yoruldum. Ondan olsa gerek," diyen Peri, zoraki de olsa gülümsemeye çalışıyordu. "Belki de bir kedi görmüşsünüzdür. Kedilerin gözleri karanlıkta parlar, bilirsiniz," dedi adam. Ve iki kapı ötedeki kendi dairesinin kilidini açıp içeriye girdi. Peri şaşkın bir şekilde "Kedi mi? Bu katta mı?" diye sordu. Ve aniden bu adam bana bakan parlayan gözler gördüğümü de nereden biliyor derken içini bir ürperti sardı. Aceleyle dairesine girip kapıyı ardından kapattı. Ne kadar kilit varsa hepsini kilitledi ve kapının önüne çöküp ağlamaya başladı. Dışarı çıktığına bin pişman olmuştu. Birkaç ay boyunca evinden çıkmamaya yemin etti. Baroks saklandığı yerden dışarıya çıktı. Hadi ama, komşu adam da iyi bir olasılıktı. Ne olurdu biraz daha sohbet edip konuşsaydınız diye söylendi. Belki de adama yanlış sözler söylettim. Ancak o da gayet farkındaydı ki zaman ve mekan ipliklerinin kaynaşması için oldukça önemliydi. Yanlış ruh hallerinde iplikler birbirlerini çekmek yerine itebiliyordu. Ayrıca iplik renkleri birbirlerine yakın değilse o iplikler de birbirlerini itmeye meyilli oluyordu. Perinin ipliğinin rengi parlak mavi yeşilden soluk bir griye dönmüştü. Baroks apartmanın penceresinin aralığından dışarıya doğru süzüldü. Gecenin karanlığında amaçsızca uçmaya başladı. Bu sefer daha yavaş ve daha yüksekten uçuyordu. Bu görevi de başaramadım. Ama henüz vazgeçmiş değilim. Ertesi gün tekrar deneyeceğim diye kendine söz verdi. Zihnindeki görev defterini düşüncelerini uzatıp sıradaki görevine bir göz attı. Bölüm 1'in sonu.